Mustafa Helvacıoğlu kimdir?
İyi, çalışkan bir dürüst arkadaştır.
İş yapar, çalışkan.
Çalışkan genç bir arkadaşımız.
Helvacıoğlu efendi bir adam.
İyi bir adamdır.
Eski Keşan Ticaret Odası Başkanı, Keşan Belediye Başkanı adayı, Keşanlı iş adamı.
İyi adam.
Öz Keşanlı.
Ticaret Odası'ndan başkandır.
İleri gelen bir esnaf arkadaşımız. İyi birisi.
Allah çok çalışkan biri. Çok iyi bir insan.
Çok geç kalmış bir hareket, gönüllerin lideri. En sonunda.
Yıllarca ona yani ticaret odasına emek vermiş bir kişi. Güzel şeyler de yaptığına inanıyorum.
Halkla iç içe olmuş, topluma mal olmuş bir kişi olduğunu biliyorum.
Ben canı yürekten, canı gönülden Helvacıoğlu'nu destekliyorum.
Bir şey olmadı. Şu ana kadar Keşan'da hiçbir gelişme yaşanmadı. Ama Helvacıoğlu'ndan her şeyi bekliyoruz yani. Çok umutluyuz yani Helvacıoğlu'ndan.
Keşan'ın lideri Helvacıoğlu. Başkasını tanımıyoruz yani.
Belediye başkanı adayı.
İnşallah olur.
İnşallah hayırlısıyla.
Helvacıoğlu yapar.
Her zaman yanındayız.
Hükümetin desteğini alır. İpsala'da görüyoruz zaten yani AK Parti'nin belediyeciliğini. Keşan'ın daha fazla olacağını tahmin ediyorum.
Vallahi biz onu destekliyoruz.
yüzde seksen.
Kazanır.
Bizim başımıza bulunmaz bir nimet. Artık bu hani kötü yönetimden kendimizi kurtarmamız gerek.
Desteklerimizi veriyoruz. İnşallah hayırlısı olur.
Bu şekilde olmaz. Kaldırımlarımızdan hayır yok. Hiçbir gelecek, hiçbir iş sahası, fabrikalarımız yok. Keşan'da eksiğimiz çok. O yüzden Helvacıoğlu'nu tercih ediyoruz.